Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Mutfağım için yeni bir kreasyon, yeni bir dekorasyon <laughs> hazırlıkları içerisindeyim. Bunlar da onlar için aldığım malzemeler. Burada evimin eksikleri vesaireleri falan var. Zaten şimdi gösterirken de anlarsınız, gerçekten ihtiyacım olanlarını aldım. Yani hani böyle kalabalık olduğuna falan bakmayın. Daha önce topluluğumda eski mutfak turumu paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Eksiklerimi zaten çoğu şekilde görürsünüz diye düşünüyorum. Mutfakta değişiklikler olacak arkadaşlar. Yatak odasında, salonda vesaire çoğu yerde değişiklikler, dekorasyonlar, hazırlıklarım başladı. Bunlar züccaciye için gelmiş olan alışverişlerim. Burada Kayseri'deki evim züccaciyeden alışveriş yapıyorum. O iki posta şeklinde getirdi bunları. O yüzden biraz böyle bunun çekimi bekledi. Ama daha kargoda olanlar da var. Aslında ben bunları biraz daha bekletip tüm aldığım dekorasyondur, işte züccaciyedir vesairedir alışverişlerini bir göstermek istedim. Ama kargolar çok hani bu normal virüs nedeniyle gecikme vesaire falan yaşayabilirlermiş. O yüzden dedim ki bunlar ortadan kalksın. İlk önce bunları göstereyim. Diğer gelenleri de tek bir videoda birleştiririm. Yani hani onları da biriktiririm. Teker teker geliyorlar çünkü. Onları da biriktiririm. Tek bir videoda gösteririm diye düşündüm. O zaman bakalım neler almışız. Şöyle hemen başlayalım. Böyle iki tane beyaz yaprak sunumluk aldım. İki tane de bunun pembesini aldım. Bunların tanesi 10 liraydı. Böyle sunumluk için kullanabilirim rahatlıkla. Kahvaltılarda kullanabilirim rahatlıkla. Her şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum bunu. O yüzden çok işlevsel. Normalde zaten sunumluklarıma ihtiyaç vardı. Yani sunumluğum çok fazla yoktu. Taşındığım için sürekli kırılıyorlar. O yüzden bunu böyle 4 tane yaprak sunumluk sipariş ettim. Böyle 2 tane işte kase, 3, 6, 6 tane böyle kenarları pembe kase sipariş vermiştim. Bunun tanesi 3,5 liraydı. Ben bunu hem kahvaltılarda kullanacağım hem normal kase işte tatlıydı vesaireydi falan için kullanacağım. Böyle 6 tane de böyle tava şeklinde, yine pembe şeklinde sipariş verdim. Bunu hem sos olarak kullanabilirsiniz hem kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz. Zaten ben size dekorasyon yaptıkça siz de göreceksiniz. Yani hem de fikir olmuş olur sizin için. Öyle yani bunlardan da 6 tane aldım. Bunlar daha bugün gelen ürünlerim. Böyle çırpıcı aldım. Benim çırpıcım normalde vardı ama böyle büyük olan yoktu. Çok çok küçüktü benimki. Mini çırpıcıydı.
O yüzden böyle büyük bir çırpıcıya ihtiyacım vardı. 6 liraydı bunun fiyatı da. Böyle patates ezeceğim yoktu. Bu patates ezeceğini isterseniz şeylerde de kullanabilirsiniz. Böyle hani kurabiyelerinize şekil vermek için de kullanabilirsiniz. Buradan da bunu söylemiş <laughs> olayım. Her şeyi, mutfaktaki her şey işlevinin dışında çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle hamur dağıtıcıya ihtiyacım vardı. Bu geliyor. Ben sipariş vereceğim, stok bitiyor. Ben sipariş vereceğim, stok bitiyor. En sonunda yetiştim. Tek bir tane kalmıştı. Bundan ben Melike'ye almayı da çok istiyordum, görümceme. Yalnız bir tane kalmıştı. Onu da ben kendime aldım. Böyle 1 litreye yakın, yani 1 litre falan. Bunlarla da bir süre sizde pasta, artık kek ne bulursak yaparız. Böyle eşim ve bana birlikte şey yapabileceğimiz, yani hani sunum hazırlayabileceğimiz ya da ne bileyim iki kişilik sunum hazırlayabileceğimiz kırmızı kadehler sipariş ettim. Bu arada bunun fiyatını sanırsam söylemedim. Bunun fiyatı 18 liraydı. Çok çok da ihtiyacım vardı. Böyle kırmızı kadehler aldım. 2 tane. Bunların tane fiyatı 5 liraydı. Böyle harika sunumlar çok rahatlıkla yaparım. Yani böyle bambular falan aldım. Şimdi size göstereceğim. Ki zaten artık videolarımda çok fazla sunum, çok fazla böyle sunum fikirleri vesaire falan görürsünüz. Zaten ben bunu yapıyordum. Ama daha fazlasını yapacağım. Abartacağım. Böyle tekrardan şeffaf kadehler aldım böyle kahve yanına. Bunlar çok güzel oluyor. Minicik minicik. Böyle 6 tane aldım bunlardan. Bunların tane fiyatı 2,5 liraydı. Yani bana 6 tanesi 15 liraya falan geldi. Çok da gayet de uygun bir fiyata denk geldi. Şimdi bu fiyata biz su bardağı alamıyoruz. Böyle çok istiyordum bundan. Bu da yine stoklarına yetişemediğim ürünlerden bir tanesi. Ben böyle cam ürünleri çok seviyorum. Yani hatta böyle cezve falan da aldım bakarsanız. Normalde benim de böyle cam cezvem vardı. Ama ben onu artık süt kaynatmak için kullanacağım. Bunu da sadece kahvede kullanacağım. Normalde bu işte hem sütlük hem de normal cezve diye geçiyor ama mesela süt kaynattığınız zaman şu kulp kısımlarında kararmalara sebep oluyor. O da çıkmıyor. O yüzden onu sütlüye ayırdım. Bunu da normal günlük kahve için kullanacağım. Ay çıt etti. <clears throat> Böyle cam çaydanlığın böyle üstüne bambulu sipariş ettim. Böyle çok harika bir ürün ya. Ben bunu bayılıyorum. Bu bambu kapağının yedeği de var bu arada. Hani şişer vesaire falan diye yedek de yapmışlar. Çok güzel bir ürün. Normalde şöyle söyleyeyim, 4 kişiye falan rahatlıkla yetirebilecek bir şekilde. Bunun fiyatı 65 liraydı.
Sonra şöyle bu tarafa tekrardan geçelim. Böyle iki tane nihale aldım. Nihalelerim çok azdı yani. Ben bunu bir tek nihale olarak kullanmayacağım bu arada. Sunumluk olarak da kullanacağım. O yüzden ikisini de aynı aldım. Açabilirsem. Hepsinin paketini açtım ki böyle paket açmaya falan uğraşmayayım diye. Ama nihaleler ve şu bardağı unutmuşum. Şöyle çok tatlış. Cupcake'li böyle bir nihale. Ben bunu her şekilde kullanırım. Ben buna bir sürü sunum yapacağım mesela size. Ya alt böyle ama ben bunu sunumlarda da gayet kullanabilirim. Neden kullanmayayım? Neden olmasın? Şu çöpümü atayım da. Arkası zaten bildiğiniz çöp şeyine döndü. Bu da aynısıydı zaten. Şöyle koyayım. Şu büyük olanları da kaldırayım da gözümün önünden. Böyle 3 tane bardak sipariş verdim. Bu bardağın tanesi 3,5 liraydı. 3 tanesi 10 liraydı. Çünkü bardak o kadar güzel ki bir tane kalmış ellerinden. Eğer kalsalardı 6'ya tamamlayacaktım ama artık başka sefere 6'ya tamamlarım. Böyle kristal renkli. Normalde bunun sadelerini 50 liraya falan satıyorlar. Ciddi söylüyorum. Aynı bardak. Sadece biraz daha yoğun çizgileri var. 50 liraya satıyorlar. Şok oldum yani, ben bunu görünce hemen dedim ki ben almam lazım. Hatta 2 tane istediydim ki maalesef 2 tane gelmemiş. Bu da kahverengi olan. 2 tane yok dedi abla. Stokta o kadar çabuk bitirdiler ki dedi. Millet de haklı. Başka yerlerde 50 lira, orada gözüküyor tanesi 3,5 lira. <laughs> Lükse gel ya Rabbim. Bu da böyle yeşil renkli. Sonra hemen geçelim şu kısma. Böyle iki tane bambu aldım. Ben bunu hem sunum tepsisi olarak kullanacağım. Hem de şey olarak kullanacağım. Yani peyniriydi, vırttı, zırttı falan diye. Hani sunumunda kullanacağım. Ama genellikle ben de bunu tepsi olarak görebilirsiniz. Ve iki tane aldım. Bunların tane fiyatı 10 liraydı. Çok uygun ya. Evim züccaciye var ya, böyle girdim kendimi resmen kaybetmek istediğim bir züccaciye. Şimdi gidemiyorum, ben gidemiyorum ama onlar getiriyor. O da ayrı bir şey. Şöyle hemen şuradakini de kaldırayım. Şimdi size en güzeli bakar mısınız? Yamuk kadeh. Bunu o kadar çok istiyordum ki. Bu normalde altılı satılıyordu. Altılı fiyatı da çok pahalı bir şeydi. 80 lira mıydı? 60 lira mıydı? Her neyse öyle bir şeydi. Şimdi böyle çok talep olduğu için tek tek satmaya başlamışlar. Fiyatı da 7,5 lira ama öyle bir fiyatı vardı tanesinin. Hemen böyle iki tanecik aldım. Bakar mısınız? Ay çok tatlı, yamuk yumuk. Ben böyle enteresan olan şeylere, yani değişik enteresan dikkatimi çeken şeylere bayılıyorum. Şöyle kırılmayacak şekilde koyayım da.
Evet, gelelim. Böyle bir hamur işi seti aldım işte. Bende bu yoktu zaten. Hamur kesme aletleri vesaire falan da yoktu. Bu da bana lazımdı. Şurasını kullanmam. Ben bunun silikon olanını kullanıyorum. Bunlardan çok yumurta vesaire falan çıkmıyor ama ben bunu kullanmam. Ama diğer kalanlarını kullanırım. Yani birlikte kullanırız inşallah. Bunun fiyatı 10 liraydı. Yani çok bir şey de değil ve kocaman. Böyle baya baya kocaman bir set kullanırım. Kurabiye yaparken de kullanırım. Başka bir şey yaparken de kullanırım. Şu hamur kesme şeyleri çok dikkatimi çekti. O yüzden aldım. 10 lira da gayet uygun bence. Şunu da şu tarafa böyle kaldıralım. Evet. Şunu da hemen gösterip bunu da kaldırayım. Benim bir tane kaşıklığım eksikti. Yani siyah ve gold aldığım kaşıkları koyacağım. Bir kaşıklığım eksikti. Bu birazcık küçük ama olsun, yanına da kepçe vesaire falan sığdırırım. O yüzden bunu aldım. Normalde benimki siyah mermer desenli bir yukarıda kullandığım mermer desenli bir kaşıklıktı ama aynısından bulamadım. Bulamadığım için dedim ki nötrlük olsun, şeffaflık olsun dedim. O yüzden şeffaf bir tane sipariş ettim. Bunun fiyatı 6 liraydı. Gayet uygun yani. Hani hiç böyle çok fazla pahalıya vesaireye falan kaçmış değilim. Ama inanın çok para harcadım. Gerçekten böyle göze gözükmüyor ama parça parça birleştirdiğiniz zaman gerçekten göze gözüküyor. <laughs> Böyle hem bardak olarak kullanabileceğiniz, hem kulp olarak kullanabileceğiniz, hem de kahvaltılarda işte reçelinizde, tahininizde rahatlıkla koyabileceğiniz bir böyle bardağa benzeyen kulp mu diyeyim artık. Böyle bir ürün sipariş ettim. Bunun 3 tanesi 10 liraydı. 6'ya tamamladım ki hani her şeyde rahatlıkla kullanabileyim diye. 20 liraya denk geldi yani. Ama yani kullanım işlevi bakımından yani her alanda kullanabileceğim için çok avantajlı bir ürün diye düşünüyorum. Yani bunlarla sizlere sunumlar hazırlayacağım. Görürsünüz neler yapacağım neler. Neyse bunları kaldırmayayım. Burada kalsın. Böyle 4 kişilik kahvaltı seti sipariş ettim. 4 kişilik bunlar. 4 tane tabağı var. Bir tane altında büyük tabağı var. Böyle 2 tane başka bir tabağı var. Böyle 2 tane yuvarlak bir tabak var. Çaylık olarak kullanılan. 2 tane böyle zeytinlik tabağı var. Böyle bardak var ve bardak altları var. Yani böyle 19 parça falan oluyor sanırım. Bu anneler gününün indirimi olarak fiyatı düşmüştü. Normal fiyatı 180 bilmem ne kadardı. 189 lira mıydı?
Öyle bir fiyatı vardı. Anneler Günü indiriminden bu seti, yani şu gördüğünüz şu seti 100 liraya aldım. Yani çok çok uygun aldım. Zaten benim bir kahvaltı setim yoktu. Ben normalde kahvaltı seti, bunu bir tek kahvaltı seti olarak kullanmam. Yemek takımı olarak da kullanırım. Hiç şunları falan görmezseniz yemek takımı olarak da kullanırım. <clears throat> Pardon. Çok fazla şeye bunu gayet de kullanırım. Çok da rahatlıkla kullanırım. Bunu alırım. Başka bir sunumluk eklerim vesaire falan. Çok da rahat kullanabileceğimi düşünüyorum. Böyle 3 tane beyaz bir sunumluk aldım. Normalde bunları yine işte kahve sunumlarınızda tepsi olarak vesaire falan olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun tane fiyatı 5 liraydı. Bunun bir tanesinde böyle kenarında şöyle göstereyim. Böyle hafif, yani gözükmeyecek, belli olmayacak şekilde bir eziklik var. Bu normalde 3 tane kalmış. Adam bana dedi ki yok abla ben o ürünü satmam. Yani 3 tane kaldığını söyledi. Sonra dedi ki bir tanesini satamam dedi. Yani ürün 3 tane ama bir tanesinin kenarında dedi böyle işte çizik gibi, ezik gibi bir şey var abla, bunu satamam dedi. Ben dedim ki abi ben onu istiyorum. Ben onu dekor amaçlı kullanırım. Hani fiyatını düşür, ne yapıyorsan yap dedim. Şey yap dedim. Hani onu bana ver dedim yani. Çünkü bana 3 tane lazımdı bunlardan. Adam mırın kırın etti. Yok o zaman abla satmayayım dedi. Ücretsiz olarak getireyim madem dekor için kullanacağım. Burada da durmasın dedi. O da o şekilde 3 tane oldu. Yani bu sadece 10 lira verdim 3 tanesine. Evet, şöyle hemen göstereyim. Şöyle bambu tabak sipariş ettim. Adam bunu satmıyordu. Ya abi dedim ne olursun bak benim bunlara dedim ihtiyacım var dedim. Yani daha fazlasına ihtiyacım var aslında ama internetten aldım. Bunlardan da gelecek bu arada. Yani şimdiden de <laughs> bilgilendirmesini yapayım. Benim eksik saymışım, 2 tane eksikti. Yani tabaklıklardan alırken 2 tane eksik saymışım. Adama dedim ki böyle tabaklıklar böyle duruyordu, resim atıyordu bana. Ondan sonra abi dedim şu alttaki dedim tabaklıkları satıyor musunuz dedim. Hayır dedi, onları biz kullanıyoruz dedi. Abi ne olur bana 2 tanesini sat falan dedim, tamam mı? Adam artık bana gele gele, yani ben çok fazla sipariş verdim bu virüs olaylarında. Biliyor artık, evi de biliyor, konum atıyorsun zaten Kayseri'deki her yere getiriyorlar. Ondan sonra tamam abla dedi, 2 tanesini dedi sana dedi satayım dedi. Ben internetten bunun tanesini 14 liraya aldım. Biz de kullandığımız için dedi 10 liraya vereyim dedi. Ama işte kullanılmış vesaire falan gibi değil. Altı üstü tabak koyup tabak sergilediler yani. Sanki ne yaptılarsa bana. <laughs> Ondan sonra bunların ikisini de yani tanesini 10 liraya almış oldum. Bunlar bana çok çok lazım. Yani size çok güzel videolar geliyor. Çok güzel. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel bir mutfak geliyor.
Böyle bir limon ağacı sipariş ettim. Yalnız şimdi bakar mısınız? Benim bebişim bunu gerçek limon sanıp ısırdı. Nasıl ama? <laughs> Yani benim bebeklerim, ben anlamıyorum ki ben nasıl bir bebeklere sahibim. Bunu çat diye ısırdı ya. Engel de olamadım. Neyse o da çok zaten belli olmuyor. Şöyle bunu kaldırayım. Böyle üçlü kaktüs seti sipariş ettim. Burada iki paket kaktüs var. Bunun tanesi 25 lira, yani 3 tanesi 25 lira. Bu arada limonu söyledim mi fiyatını? Yani 10 lira bunun fiyatı, limonun fiyatı. Böyle kaktüs sipariş ettim. Bir tanesi Melike'nin bu arada. Yani ben kendime ne alırsam zaten görümcemi de eksik etmiyorum. O da ne alırsa beni şey yapmıyor, eksik etmiyor. Beni de düşünerek alıyor. O yüzden biz birbirimizi düşünerek aldığımız için bir tanesini onun, yani şu kısmı onun olarak düşünün. Bu kısmı da benim. Bunları da mutfakta kullanacağım. Dekor için kullanacağım. Aklımda çok deli şeyler var bu arada. Ay, inşallah olur. İnşallah yapmayı başarabilirim de olabilir diye düşünüyorum. Benim böyle kurutmak için tabaklığım yoktu. Bir tanesini de kopartmışlar. Neyse ben bunu buraya takarım. Allah bebekler. <laughs> Böyle benim bulaşıkları falan hani kurulansın diye. Normalde hiç istemediğim bir şey bu. Çok evde çok kalabalık görürüm ben. Ama artık benim böyle makine doluyor. Ben anlamıyorum ki. Yani makinem doluyor, yıkanacak tabağım, çanağım oluyor. O yüzden ortada da durmalarını çok istemediğim için hemen böyle, yani çok da dağınık duruyorlar. Hemen böyle kurusun diye yapabilecek bir şey yok. Bundan aldım. Yani bunun altında çok farklı bir şey olarak da <laughs> kullanabilirim herhalde. Ben bu gidişle her şeyi çok farklı amaçlarda kullanacağım ya Rabbim. Bunun fiyatı 15 liraydı. Aslında hiç istemedim ama mecburen bunu almak zorunda kaldım. Bu arada böyle tam bu renk saklama kaplarım vesairelerim falan da var zaten. Uysunlar diye bu rengi aldım. Öyle yani, bunu da buradan şöyle kalabalık etmeyecek bir yere kaldırayım. Şuralarda falan hep kutular var, bakar mısınız? Resmen yırttım her şeyin poşetini. <laughs> Daha bir de bu kadar dışarıya attım bu arada. Böyle kavanozlar aldım. Bu kavanozlar ben böyle işte bakliyatlarımı falan kullanmak için, koymak için kullanacağım. Burada tam 20 tane var. Oh, anons. <clears throat> Burada tam 20 tane var. Farklı farklı olsunlar istemedim. Benim pembe ve mor olanlar vardı. Pembe ve mor olanları ince suya göndereceğim. Çünkü onların temizliği inanılmaz zor. Yıkanmıyor. Yani buralarında gülen, gülen yüzler vesaireler falan olduğu için temizliklerinde çok zorlanıyorum ve çok çabuk toz kapıyor. Daha öncesinde bir hevesle işte böyle almışım ama böyle en iyisi, en temizi cam olanı. Böyle kapağı desenli, böyle çok da şey, hani mesela nasıl söyleyeceğim?
Bronz renk işte böyle kapaklar. Çok da rahatlıkla kullanabileceğimi düşünüyorum. Ne çok büyük ne çok küçük. Yani böyle orta bir kavanoz. Bunun tanesi 5 liraydı. Yani burası toplam 100 lira tuttu. Yani şu kısım 100 lira tuttu. Ve ben anlamadım. <laughs> İlk başta 20 tane bir sipariş verdim. Baktım 20 tane yetmeyecek. Çünkü kavanozlar benim istediğimden birazcık daha küçük. Birazcık daha hani böyle minyon olduğu için. Dedim ki 20 tane daha vereyim. Normalde bunların küçüklerinden alacağım. Bir de bunların böyle küçük küçük olanları var. Onlardan da sipariş vermeyi düşünüyorum. Çünkü neden? Onlara da mesela hani pasta malzemelerimde ya da eski baharatlığımı pasta malzemelerinde kullanmayı düşünüyorum. Yani değerlendireceğim bir şekilde. Evimde kalanlar da bağ evine gidecek. Çünkü bağ evinde de ihtiyaç var. Bu arada bağ evi çok güzel olmaya başladı. Yavaş yavaş oradaki malzemeler falan da alınmaya başladı. Tekrardan size oranın turunu çekeceğim. Bu defa bizim evin turunu çekeceğim. Bir de benim en çok sevdiğim, bunu sona sakladım. En çok hayran kaldığım, resmen bunun için dövüştüğüm <laughs> bir yemek takımına gelelim. Kırmızı o kadar mı güzel olur? O kadar mı güzel olur? Bunun normal fiyatı, hemen söylüyorum. Anneler Günü indirimden aldım bunu da. Normal fiyatı 500 lira. Yani 500 liraya yakın. Ve Anneler Günü indirim olarak 200 liraya düşmüştü. Bundan sadece iki renk kalmıştı. Ben ilk başta bunu beğendim. Durum yapıyorlar mesela, böyle story atıyorlar. Ben dedim ki bu benim olmalı. Ondan sonra abla o satıldı dedi. Ben o kadar kötü oldum, o kadar kötü oldum ki. Ondan sonra dedim yok dedim ya satılmamıştır abi, daha yeni attın, ilk yorumu ben attım lütfen. Abla az önce bir müşterimiz vardı dükkandaydı dedi. O aldı falan dedi. Peki dedim ama ben nasıl üzüldüm bu gitti diye. Yalnız bu giden bu değilmiş. Bunun daha böyle vişnesi varmış. Bu bayağı kırmızı. Size şu anda hangi renk gözüküyor <laughs> bilmiyorum ama bu bayağı bayağı kırmızı. Yani kadehlerimle falan. Allah'ım ben bunlarla nasıl sunumlar yaparım sizlere. Nasıl cicişler yaparım. Özellikle bu tabağa, yani alt tabağına bayıldım. Kare olması. Yani sunum açısından, yani her şeyde kullanabileceğin. Benim için önemli olan zaten ürünleri, malzemeleri her şeyde, her şekilde kullanabilmek yani. Ben bir malzeme alırım, her şeyde kullanırım yani. Değiştiririm. Tabaklardan yani tepsi yaparım. Yani bardaklardan farklı şeyler çıkartırım. Yani şu dediğim gibi normalde bardak ama ben size dedim ki işte kahvaltılık reçellerinizi koyabilirsiniz. İşte ne bileyim kulp olarak kullanabilirsiniz. İşte bunun içine tatlılarınızı vesairelerinizi falan yapabilirsiniz.
Bunun daha da büyükleri var, böyle kocaman kocaman olanları. Onları da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani çok çok rahatlıkla kullanabilecek eşyalar aldım. Ve evimin gerçekten ihtiyacı olan eşyaları aldım. Dediğim gibi ben toplulukta diğer eski mutfağımı, yani eski mutfak turumu paylaştım. Oraya bakarsanız benim ne demek istediğimi anlarsınız. Benim normalde zaten sadece 2 set yemek tabağım var. Yani hani ve ben hep onu kullanırım. Uzun zamandır da zaten onu kullanıyorum. Bir tane kahvaltı takımına ihtiyacım vardı. Hani hem kahvaltı hem yemek. Zaten biz 4 kişiyiz. Çocuklarım vesaire falan da var. Ben bunu yemek takımı olarak da kullanabilirim. Yani dörtlü geldiğim zaman. Dörtlü biri geldi. Yani böyle çok nasıl söyleyeyim, bu virüs biter inşallah evimde <laughs> misafir ağırlamaya başlarsam çok böyle şey değil de, hani ağır misafir değil de hani normal misafirlerim geldiği zaman, işte arkadaşlarım şunlar bunlar falan geldiği zaman çok rahatlıkla kullanabilirim. Çok rahatlıkla tatlı tabağı olarak da kullanabilirim. Bunlar da aynı şekilde tatlı tabağı olarak da kullanabilirim. Bunlar harika ya. Ben bunlara bayıldım. Resmen var. O kadar güzel ki. Ben bunlarla şimdi size ne sunumlar hazırlarım, ne sunumlar hazırlarım. Bu birazcık bana böyle şey geldi. Yemek tabağı bu normalde ama yemek tabağı çok alengirli geldi bana. Bayağı <laughs> bunun içinden şey gibi olur. Tilkiyle Leyleğin hani hikayesi var ya, yemek yeme hikayesi. İşte biri uzundan içemiyor, biri normalde dardan içemiyor. Onun gibi hesap oldu. Düzden içemiyor. Pardon, dar nedir? Onun hesap olmuş ama yani bunu da rahatlıkla kullanabilirim ya. Yani kullanırım. Ya benim için zaten önemli olan şu ikisiydi. Ayrı ayrı satılsalar ayrı ayrı alırdım. Çorba kaselerinin güzelliğine bir bakar mısınız? Allah'ım. Böyle yani bunun fiyatı dediğim gibi 200 liraya geldi. Benim şu anlık böyle yaptığım alışveriş, şuraya bakar mısınız? Yığmışım. Böyle yaptığım alışveriş, şunu da şöyle atayım ama zaten düzelteceğim, makineye girecekler. Yaptığım alışveriş bu kadar. Daha geliyor. Daha hani kargoda olanlar falan var. Evde durdukça bir yerlere taktım. İlk işim mutfağa takmaktı. Mutfağımı da taktım. Mutfağı da düzelteceğim. Zaten eksik olan neyim varsa onu aldım. İnanın gerçekten yani hiç çarçur ettiğimi düşünmüyorum. Eksiğim ne varsa onu aldım. Ben zaten bilirim öyle, tamam evet alışveriş yapan bir insanım, şey yapan bir insanım ama eksiğim de hani eksik olmadığı halde de alan bir insan değilim. İnsan kendini bilir yani. Oh, bu böyle <laughs> yaptığım alışveriş bu kadar. İnanın iki parça olarak geldiği için ne kadar tuttuğunu bilmiyorum. Ama yaklaşık bir 1 milyar falan vardır burası. Yani 800, 900, 900 falan rahatlıkla vardır şu gördüğünüz kısım. Hesaplamadım. Ne kadar ödediğimi de hatırlamıyorum. Yarısını ilk gelen postayı karttan çektim. Karttan çektim. <laughs> İkinci gelinin de nakit olarak verdiğim için, yani ikinci gelene zaten sadece 350 lira, 350-370 lira para verdim, öyle düşünün.
Öyle yani. Feda olsun vallahi mutfağım içime sinsin de kadının ikinci evi mutfağıdır. Yaptığım alışveriş bu kadar da. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Sırada dekor, düzen, bir sürü video var. Bunun için takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.